Bekle beni Döneceğim ben Çok çok bıkmadan bekle Sarı yağmurların hüznü basınca Kar kasıp kavururken Kızgın sıcaklarda Bekle Başkaları dünden unutulmuşken Beklemedikleri zaman bekle Uzak yerlerden mektuplar kesilince bekle beni. Birlikte bekleyenlerin beklemekten usandığına bakma, bekle. Bekle beni döneceğim. Unutmak zamanı geldiğini, ezbere bilenleri hayırla anma. Varsın oğlum, annem hayatta olmadığıma inansın. Dostlarım beklemekten usansın Ocak başında toplanıp Acı şarapla yad etsinler beni Sen bekle Onlarla birlikte içmekte acele etme Bekle beni döneceğim Bütün ölümleri çatlatmak için döneceğim Şansın varmış desinler Beklemedikleri için. Beni bekleyerek, düşman ateşinden nasıl koruduğunu anlayamazlar. Sağ kalışımın sırrını yalnız, senle ben bileceğiz. Bütün sır, senin. Başkalarının bilmediği gibi, beklemeyi bilmen de